Ishaani, acilen beni çağırmışsın. Bir şey mi oldu?
Nasıl görünüyorum? Söylesene, nasıl görünüyorum? Ne bakıyorsun? Bir şey söyle.
Tıpkı maymuna dönmüşsün.
Bunu biliyordum. Güzel olmadım. Biliyordum işte.
Hayır, sorun değil. Sen oruç tutuyorsun. Bu elbiseyle de mabede gidebilirsin.
Çok kötüsün Ranveer. Beni eleştirebilirsin ama benimle dalga geçme lütfen. Biliyor musun? En başında sana sormam bir hataydı.
Tamam, hadi söyle, nereye gidiyorsun?
Çirag'ın evinde arkadaş partisine. Boston'dan arkadaşları gelmiş. Onlarla tanışacağım. Bu kıyafeti Dişa'dan ödünç aldım. Yakışır sandım ama... Sen birden öyle söyleyince giymesem mi diye düşünüyorum. Öyle partilere hiç katılmadım. Kim bilir oraya gidince bana nasıl gülerler.
Hayır, ben sadece şaka yaptım.
Ne?
Evet, sen çok güzel olmuşsun.
Bu yalan Ranveer. Az önce beni maymuna benzettin. Çirag'la sen gerçekten çok farklısınız. Ben ne giyersem giyeyim benim çok güzel olduğumu söylüyor. Ama sen? Sen...
Peki tamam, üzgünüm. Hadi benim kulaklarımı çek.
Hayır, çekmeyeceğim.
Biliyor musun, sana bakarken çok heyecanlandım. Yani seni hiç böyle bir elbiseyle görmemiştim. Çok yakışmış. Bence güzel olmuşsun.
Emin misin? Ben de ilk defa Çirag'la çıkacağım. Arkadaşları da geliyor. Onu hayal kırıklığına uğratamazdım. O yüzden böyle giyindim. Ayrıca Dişa geleneksel kıyafetlerle partiye katılmanın çok sıkıcı olduğunu söyledi.
Kıyafetin çok güzel. Ama yüzündeki endişeyi sevmedim. Peki şey, bir şey sorabilir miyim? E, beyefendi ve büyük hanım gitmene izin verdi mi? İkisi de yani.
Evet, Çirag onlardan izin isteyeceğini söylemişti.
Ishaani çok saf bir kız ve Çirag onunla oyun oynuyor. Nişandan önce bir arkadaş partisi. Gitmesine izin versem mi vermesem mi bilmiyorum. Hadi öyleyse seni ben bırakayım.
Aa, hayır, gerek yok. Çirag iş çıkışında beni arabayla alacak. O yüzden sen zahmet etme.
Bay Ranveer, hanımım sizi çağırıyor.
Neyse ben çıkayım. Geç kalıyorum. Tamam mı? Hoşça kal.
Hey, ne duruyorsun? Babaannem seni çağırmış.
Hey Ishaani, beni dinle. Eğer herhangi bir şeye ihtiyacın olursa haberim olsun, tamam mı?
Sana ihtiyacım olacağını sanmıyorum. Çırak yanımda olacak, merak etme.
Babaanne, çiçekler, yemekler, alışveriş, tasarımcı.
Dişa, bu kelimeleri sen annenden duyuyorsun öyle değil mi? Kulağını yağlayıp iyice temizlemelisin. Bir dahakine seni çağırır çağırmaz hemen geleceksin, beni duydun mu?
Aa, babaanne, yapacak bir iş ver diye onu çağırmanı ben istemiştim.
Hey! Fakirlerin süper kahramanı. Senden Dişa ile birlikte Çirag'ın evine gitmeni istiyorum. Çünkü Dişa, Çirag'ın annesiyle nişan hazırlıkları konusunda bir şey konuşacak. Eğer bir şey unutursa sen ona hatırlatırsın. Çirag'ın gömlek ve yüzük ölçüsünü almayı unutma. <laughs> O artık bizim damadımız. Ona çok iyi bakmamız gerek. <laughs> Yanılmıyorum öyle değil mi?
Evet babaanne, her zamanki gibi haklısın. Gidebilir miyim?
Evet, tabii ne kadar erken gidersen düğünde o kadar erken olur. Ah tatlım, düğün günü geldiği zaman Ishaani'den çok daha heyecanlı olacağımdan eminim. <laughs> Hey bana bak. Sen burada tren mi bekliyorsun? Hemen gidip arabayı çıkar. Bu arada sana ne söylediysem hepsini yap. Aklını kullanmana gerek. Dişa, gözünü üzerinden ayırma. Yine kim olduğunu unutabilir. Aile meselelerine burnunu sokmaya bayılıyor. Düğün sırasında sorun çıksın istemiyorum.
Tamam babaanne, gitmeme izin verirsen gözümü üstünden ayırmam. Hoşça kal.
Düğün, düğün, felaket geliyor. İyice yaklaştı.
Buyurun efendim. Lütfen.
Hey güzel kız. Vay canına. Harika görünüyorsun.
Sanki bir an için sen olduğunu hissetmedim. Sanki evime romantik bir hava, peri kızı geldi sandım, biliyor musun? Hadi yapma böyle. Şu haline bak, gerçekten muhteşemsin. İnan bana. Partiye katılan arkadaşlarım seni çok kıskanacak. Hadi odaya geçelim.
Hayır, gerek yok. Böyle iyiyim.
Ne oldu? Bir şeye mi takıldın? Evde kimse yok. Sadece ben ve sen.
Ne oldu?
Biliyor musun? Az önce Ruchika'yı arkadaş listenden çıkardım.
Harika, gerçekten harika. Sadece onu beğenmiyorum ki.
Neden çıkardığımı sormayacak mısın?
Ne fark eder ki?
Neden çıkardığımı sorsana.
Neden çıkardın anne?
Çünkü o gerçekten de farklı birisiymiş oğlum. Babasıyla oğlunu ayırt edemiyor. Yaşlı başlı adamın burnunun dibinden ayrılmıyor. Uzak dursun.
Aynen, çok iyi. Anne, çok yorgunum. Bırak da biraz dinleneyim.
Sana kız bulacağım. Hatta sana öyle bir kız bulacağım ki yorgun olduğun günlerde sana soğuk içecekler hazırlayacak ve senin için dans edecek. Çık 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 çık. <laughs>
Anne, bunları sonra konuşsak.
Buldum bile. Şuna bak.
Anne sen ciddi misin? Yani dansçı mı arıyoruz, gelin mi?
Aa, bu kız hem şarkıcı hem dansçı hem de aşçı.
Anne her neyse, lütfen.
Ne oldu?
Yeter.
Ha, bu da hiçbir kızı beğenmiyor. Babasıysa aksine bütün kızları beğeniyor.
Çeto. Merhaba Çeto. Ne yapıyorsun? Vay canına. Bu Alka değil mi?
Bunu da mı tanıyorsun? Nasıl?
O Ruchika'nın arkadaşı. Ben de oradan tanıyorum. Hakkında tek bir şey bile bilmiyorum.
Yeter. Yeter. Sus. Tamam. Senden nefret ediyorum. Ah!
Çeto. Ee, sanırım oğlumu evlendireyim derken karım beni boşayacak.
Boşanma mı? Ne boşanması?
Ben. Eğer boşanmamı istemiyorsan lütfen bir an önce evlen artık.
Gördün mü? Söylemiştim. Araba sürebiliyorum. Bana kullanamazsın demiştin.
Bugün ilk kez Çırak'la buluşacağım. Arkadaşları da olacak. Hayal kırıklığı istemiyorum. O yüzden bu elbiseyi giydim.
Seni ben bırakayım.
Hayır hayır gerek yok. Çırak bana araba gönderdi. Bugün sana ihtiyacım olmayacak. Çırak'la olacağım. Sorun olmaz.
Çırak Ishaani'ye kötü bir şey yapmamalı. Birlikte olmalarına izin vererek büyük bir hata yaptım.
Bundan sonra ne zaman dışarı çıkarsam sana haber ver... Ah, ah.
Dişa ne yapıyorsun? Frene bas. Dişa ne yaptın? Dikkatli sürsene. Sen, sen iyi misin?
E şu parlak ışık gözümü aldı da hakimiyetimi kaybettim.
Gördün mü? Söylemiştim sana. Ben kullanayım demiştim. Sana bir şey olsaydı nasıl hesap verecektim ben? Hadi in de ben kullanayım. Geç kaldık zaten. Ne oldu? Neden ağlıyorsun?
Zaten çok korktum. Bir de sen beni azarlıyorsun. <laughs>
Ya şey dinle. Özür dilerim. Seni bana emanet ettiler. Ben de endişelendim. Yani şey... Ben gerçekten çok üzgünüm.
Sorun değil. Hayatımı kurtardığın için sağ ol.
Neyse, aşağı inip bu tarafa geç. Arabayı ben kullanırım.
Tamam.
Çok yağmur yağıyor. Bekle. Sen buraya geç, ben aşağı inerim.
Benim acelem yok Ranveer. Çirag'ın evine gitmek bahane. Hepsi senin için.
Gel, hadi. Lütfen. Rahatına bak. Üzerimi değiştireyim. Öyle gideriz. Çok güzel görünüyorsun. Yani ben de yanına yakışmalıyım değil mi? Yoksa insanlar der ki bir kadına bak bir de adama.
Odamı beğendin mi? Affedersin. Yani odamızı. Bu odayı kendi zevkine göre dizayn edebilirsin. Sorun olmaz. Yani halı, mobilya, duvar rengi, her şey. Seni ben seçtim. Buradaki her şeyi de sen seç.
Ailen ne zaman gelecek? Aslında onlarla da konuşmak istiyordum.
Onlar alışverişe gitti. Her an gelebilirler ya da gelmezler. Bizim biraz baş başa vakit geçirmemizi istediler. Sen de beni daha fazla tanımak istemiyor muydun? Öyle değil mi?
Senin ben park edip gelirim.
Tamam. Merhaba Şefali. Merhaba. Evet, tamam.
Neden ayaktasın? Gel otur hadi.
Şey, hayır sorun değil. Böyle iyiyim.
Ishaani, rahat ol. Neden gerginsin? Ha? Gerek yok, rahatla.
Kimseler yok. Neredeler? Dişa? Dişa nerede?
Bizim küçük bey gerçekten de çok çapkın bir erkek. Önceden eve genelde Bayan Garima'yı getirirdi. Şimdi, ise, Bayan Ishaani'yi getiriyor.
Şimdi ise Bayan Ishaani'yi getiriyor. Yani odadan çıkmaları biraz zaman alacaktır. <laughs>
Çirag, sen...
Buraya Bayan Garima da mı geldi?
Çirag, sen...
Cevap verin. Bu benim için önemli.
Bakın bayım, ben bu evin hizmetçisiyim. Sen de o evin hizmetçisisin. Biz meslektaş sayılırız. Senden neden saklayayım? Sana bir sır vereyim mi? Ama lütfen kimseye söyleme.
Söyleme.
Şöyle ki, bu zengin insanlar aşırı savurganlar. Evet.
Aynen öyle. Başkasıyla gezip tozarlar ama sonra başkasıyla evlenirler.
Kesinlikle.
Biz de düşündük ki araları çok daha ciddi göründüğü için Bay Çirag, Bayan Garima ile evlenecek.
Ishaani, gözlerimin içine bak. Sana kötülük yapacağımı mı düşünüyorsun yoksa? Ha?
Hayır Çirag, öyle değil.
Sence ben kadın avcısı mıyım?
Hayır Çirag, değilsin. Sana güveniyorum.
Öyleyse neden çekiniyorsun? İkimizin arasında bir şeyler var Ishaani. Yakında evleneceğiz. Evlenmeden önce bizim birbirimizi daha iyi tanımamız gerek. Daha da yakın olmalıyız, değil mi?
Ç- Çirag, as aslında...
Ishaani, burada birlikte hayatımızda yeni bir sayfa açacağız biz. Biliyorsun değil mi? Öp beni.
Bir anda ne olduysa Bayan Garima saf dışı. Şimdi Bay Çirag sizin Bayan Ishaani ile evleniyor. Bayan Garima ise kayıp.
Hayır, kayıp falan değil. Oyuncu değişikliği oldu. Önce sevgiliydi, şimdi eski sevgili oldu. Yani bizim küçük bey bu aralar bayağı bir yoğun.
<laughs> Hadi hadi. <laughs> Çok işimiz var.
<laughs> Gidelim.
Hadi.
Hayır Çirag. Lütfen Çirag. Bu yanlış. Yani...
Ne yanlış Ishaani? He? Ben müstakbel kocanım. Birlikte romantik anlar yaşayamaz mıyız? Söyle. Bu kadarına hakkım yok mu? Hadi Ishaani. Öp beni. Öp beni Ishaani.
Ç- Çirag, lütfen. Ben, ben istemiyorum Çirag. Çirag.
Çirag! Nasıl cüret edersin?
Ranveer!
Nasıl yaparsın?
Ranveer! Ranveer bırak!
Gel buraya. Yanına bırakmayacağım.
Ranveer bırak onu!
Kenara çekil. Seni zorladı. Onu zorlarsın ha?
Çirag! Çirag! Çirag iyi misin? Dur! Ne cüretle? Ona vurmaya nasıl cüret edersin? Çirag! Çirag iyi misin? Çirag! Aman tanrım, burnum kanıyor. İlk yardım çantası getireceğim. Bekle, tamam mı? Özür dilerim. Acıyor mu? Çok üzgünüm Çirag. Çok üzgünüm. Acıdı mı?
Hayır, ilacı sürerken gıdıklandı. <laughs> Eğer sen sürersen Holi bayramında gibi olurum.
Gülersen yüzüne de sürerim. Ona vurmaya nasıl cüret edersin? Ne cüretle? Acıyor mu? Çok üzgünüm Çirag. Çok üzgünüm.
Ona nasıl elini kaldırırsın? Sen aklını mı kaçırdın? Ne hakla gelip ona vuruyorsun?
Seni zorla öpmeye çalışıyordu Ishaani.
Ne olmuş yani? Ben onunla evleneceğim. O beni elinden kurtaracağım biri değil. O benim kocam olacak Ranveer. Sen neden bizi rahatsız ediyorsun? O Amerika'da okumuş. Düşünce yapısı farklı. Evliliğin bizim için ne kadar değerli olduğunu ve kültürümüzü bilmiyor işte. Onun bir suçu yok. Ona durumu izah edip bu konuyu kapatacaktım. Ama sen... Biliyor musun? Buraya gelip anlamadan, dinlemeden olay çıkarmandan ve diğer her şeyden sıkıldım. Önce Gauri'nin evinde yaptın, şimdi de burada yaptın. Ben artık eskiden tanıdığım ve en iyi dostum olan Ranvir'i özlüyorum.
Ishaani lütfen dinle beni. Ben o gün Gauri'ye...
Ona yardım ettin, değil mi? Ben yardım etme anlayışını çözemiyorum. Yardım ediyorum deyip kabadayılık yapıyorsun. Yardım nasıl edilirmiş Çırak'tan öğrenebilirsin. Onun Gauri'ye, bana ve herkese yardım edişine bir baksana Ranveer. Ama sen? Senin için bu kadar şey yapan bir adama bunu nasıl... Burnunu kanattın. Nasıl yaralandığını gördün mü? Kendi kafana göre dilediğin gibi hareket ediyorsun, öyle değil mi? Kulağını dört aç ve dinle. O beni zorlamadı. Ben sınırlarımı biliyorum ve istemediğim bir şeyi kimse bana yaptıramaz. Ama sen bunları anlamıyorsun. En iyi arkadaşım olabilirsin ama beni iyi dinle. Çırag benim kocam olacak. Üzerimde senden çok hakkı var. Ona bundan böyle bağlı olacağım. Sonsuza kadar. Yaptığın bu hatayı düzeltmem gerek. Çırag olgun bir adam. Senin gibi değil. Bunu kimseye anlatmaz. Ama bu yaptığını ben unutmayacağım.
Ishaani...
Seninle dönmek istemiyorum. Çırag'ın şoförü beni bırakır.
Çok büyük hata etmişim. Onun mükemmel olduğuna inanmışım. Büyük hata etmişim.
<laughs> Bu kadar önemli ne işin vardı da? Olamaz. Önemli bir işim vardı. Of, birazdan seni ararım, tamam mı? Hoşça kal.
Ishaani nereye gidiyor? Çirag'la partiye gitmeyecekler miydi? Peki Ranveer nereye kayboldu?
Şuna bak. Hala buradasın. Ishaani'nin peşinden köpek gibi gidersin diye düşündüm.
Çok kötü birisin. Senin kadar iğrenç birini görmedim Bay Çirag Mehta. Her şeyi biliyorum. Hakikati biliyorum. Niyetini de, nasıl biri olduğunu da.
Öyle mi? Sence de geç kalmadın mı? Çünkü Ishaani ile evlenmek üzereyiz ve onu etkilemek için sana ihtiyacım yok. Ve senin bugün yaptığın beni Ishaani'nin gözünde daha da yükseltti.
Ben Ishaani'ye her zaman sadık oldum. Ama hata ettim. Seni iyi bir insan sanmıştım. Bu yüzden Ishaani'yi engellemedim. Çünkü senin onu sevdiğini sanıyor.
Ha? Seviyor mu? <laughs> Çok saçma. Ben yalnızca kendimi severim. Bu zamanda birini sevmek sonsuza kadar mahkum olmaktır. Bunu senden daha iyi kim bilebilir? Ishaani'yi seviyorsun değil mi? Her şeyin farkındayım. Ama senin beni fark etmen çok zaman aldı. İlk günden beri ona olan aşkının farkındaydım. Gözlerinden anladım. Ama sen özel şoför, kendini övmekle ve onu bana ayarlamakla meşguldün. Tamam, öyle olsun. Bu hikayede aşklar tek taraflı. Sen ona aşıksın, oysa bana aşık. Bu hikayede aşklar tek taraflı. Sen ona aşıksın, oysa bana aşık. Ama bugün küçük bir hata yaptın. Onu öperken beni engelledin. Sorun değil. Şimdi o beni öpmek isteyecek. Neden mi? Yaralandığım için. Bana şefkat gösterecek. Aslında kahraman sensin. Ama bu hikayenin kahramanı benim.
Sen şu an sadece figüransın. Bir figüran, bir soytarı. Ha? Şimdi kaybol. Yakında nişanımız var. Sen de hazırlan. Ne de olsa Parekh ailesinin üvey kızının düğünü bu. Senin aşkın, sevgilin evleniyor.
Ishaani'nin hayatını mahvetmene izin vermem.
Gerçekten mi? Onu benden ayıracak mısın?
Ishaani ve seni bir araya getirdiysem sizi ayırabilirim de. Benim oluşturduğum göz yanılmasından fazlası değilsin. Ve şimdi ise bunu değiştireceğim.
Git ve aynaya bak. Yerini bil. Sonra benimle konuş.
Ishaani yakında senin gerçek yüzünü görecek.
Sokaktaki dilenciler lüks arabalara hizmet eder. Ama sahip olamazlar.
O lüks arabaları bir vidayla durdurabilirsin. Bense Ishaani'nin dostuyum. Beyefendinin çalışanıyım. Buraya benim sayemde geldin. Daha ileri gitmene izin vermem.
Ohohoho! Meydan okuma. Bayılırım. Meydan okumalar olmadan hayatın tadı çıkmaz. Bol şans dostum. Tamam. Göreceğiz. İyi olan kazansın. Kazanan Ishaani'yi alır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.